Sen hayallerimin en düşünceli hali. Vurdu yüzüme gülücüklerin tebessümleri. Kimlerin o dilekleri kabul olmuş ki, söylediklerim senin gözlerinde sır kalmalı. Şekil şekil renkli hayaller, kaldı gönlümde bitmez istekler. Düştük iki kalpli sırlara, bıraktık orada kaldı akşamın hüzünlü hikayesi. Küçük kuşlar sır getirdi, geçmişten gülücükler getirdi. Kabul olsun diye dualar dillerdeydi. Sarılmalar hayallerin ilk hedefleriydi.